الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Kardeşlerim,
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. الله أكبر.
في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. الله.
Mübarek Miraç gecesine bizi kavuşturan Allah'a şükürler olsun öncelikle. Bugün bu caminin tamamlanmasında en başından en sonuna kadar elini taşın altına koyan herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bugünlere tekrar dönmek güzel. Umarım bir daha böyle bir afet yaşamayız. Ne burada ne dünyada. Teşekkürler. Müthiş bir kalabalık var gördüğünüz gibi. Güzel bir heyecan. Özlediğimiz zamanlar. Çevreyi görüyorsunuz. Allah eksik etmesin bugünümüzü. Teşekkürler, sağ olun.
Bu depremin 3'te 2'si yıkılmıştı. Allah'a çok şükürler olsun. Camimiz yapıldı. İlk Miraç kandilimizi de burada kutladık çok şükür. Cumamızı da kutladık. Sabah namazımıza geliyoruz. Rabbime şükürler olsun.
Kalabalık nasıl, yoğunluk nasıl?
Çok şükür iyi. Daha da iyi olacak inşallah ilk günlerde. Şehre insanlar gelsin, şu evlerimiz teslim olsun.
Yani Allah'ın izniyle memleketimiz daha güzel kalkınacak inşallah.
Eski günleri aratıyor mu abi?
Vallahi özlemiştik, duygulandık işte bugün kardeşim. Gördüğün gibi geldik buraya elhamdülillah çok şükür. Gözlerimiz doldu yani bugün.
Yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeyleri boynumuza borç kılma. Kaldıramayacağımız yükleri bize Aleyhisselatü Vesselam'ın senin kulun ve Resulün olduğunu gönülden haykırıyoruz. Müminin miracı olan namazlarımızda ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna, canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Her türlü tehlike ve tuzaklardan muhafaza eyle Allah'ım. Birliği haramdan, gözümüzü, malımızı ve mülkümüzü haramdan muhafaza edebilmek için bizlere basiret ve dirayet ver ya Rabbi.
Gözümde tüter Muhammed'in Muhammed, Muhammed'in, Muhammed'in öyle güzel.